Sonra. Çok güzel bir şey bu. Aç biraz aç. Oo soktum.
Oo.
Yere düştü bir şey olmaz, aç.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Kafa attı amına koyayım.
Oo çok güzel attıydım ha.
Abi.
<laughs> Adam bir şey içiyordu amına koyayım.
Sadece sikimiz gözüküyor, çok iyi.
Başa Ben gözüküyorum.
Siktir et amına koyayım hadi ya.
Kes. Sen kes.
Biz Çanakkale'ye
Yere koy.
Ya yaram kes.
gittik ya.
Yere koy.
Biz Çanakkale'ye gittik ya.
Hı.
Sülo, ben, Yusuf, Semo bir video çektik. Video kaldırıldı.
<laughs> Nasıl becerdin?
Bak hiçbir şey yok, tamam mı?
Silo'yu görünce kaldırıyor.
Hı.
Sadece biz Sülo'yu zorbaladık. Bayağı bir zorbaladık ve gerçekten siber zorbalıktan dolayı kaldırıldı.
Senin adam niye sevmiyor amına koyayım?
Bakmış bize.
Yaras. Yaras.
Bir şey söyleyeceğim.
Yarası kim belirledi?
Başla.
Ben.
Böyle işte hep.
Biraz.
Ben de biraz demiştim.
Ben daha bakmadım ya.
3 as deyip atacağım birazdan, haberin olsun.
Biraz benden.
Okey, can sağ olsun.
Biraz.
Biraz.
Ha, 8 tane az varmış biraz.
Biraz.
Kolpa mesela, %100 kolpa. Kesin kolpa.
Basman lazım. Bas.
Yemin ederim kolpa.
Basman lazım.
Bak %100 emin.
2 as yarraklar size, hadi oynayalım.
Bas, bas, bas.
<laughs> İki az yoktu.
Bas hadi, yiyorsa basarsın.
Geç, riske girmeyeceğim biraz.
Biraz, biraz zaten bende. Biraz zaten bende.
Biraz. Riske girmeyeceğim.
Dostum az.
Dostum biraz da bende.
Siktir git, as değil. Yarrama diye.
Hiçbir as değil alttaki.
Senden başlıyorum bak. Bakma kartlara bir. Beyler.
Yer as mı hala? Ne?
Arda yere kız, as ya da kraldan bir şey söyle.
Papaz.
Joker.
Ya yarram oğlum.
Mal mısın sen? Söyle.
Joker.
Yok yok. Kral, kız ya da as.
Kral.
Tamam. Başla Arda.
Kral.
Bir kral.
Bir kral.
İki kral.
<laughs> Bunda bak mal yapamayacak.
Bir kral.
Siktir git amına koyayım. <laughs>
Joker kanka.
<laughs> Sayılıyor.
Sayılıyor muyum? Yarrak başı öğrenmedim onu.
<laughs>
1-1 güzel.
Bir.
Bakayım hiçbir das değilmiş götünüzü ki.
Ne sandın amına koyayım?
<laughs> O bunda güzel çıkmış duruyor.
Bir tane das yokum.
Aa, amına koyayım ya.
Bu ne, bu açık mı? Bu açık değilmiş ama.
Ya nereden geldi?
La vallahi paketten lan.
Yok vallahi burada amına koydum açtım. Geri düşmüştü kanki. <laughs> Haberin olsun. Ne güzel yiyor sincap gibi.
Çeviş olsun. Çevir kanki. Flu'yu da ha.
Flu.
Sabah oldu daha amına koyayım.
No.
Benim telefon.
Burada. Oğlum hepsini görüyorum ya koyayım.
Görsün canı sağ olsun.
Anlarım harbi görüyorum hepsini ya.
Amına koyayım. Çapırdatma.
İki kral.
Ben de mi?
Kolpa bu.
Net kolpa.
Net kolpa bu arada. Net kolpa. Ben olsam açarım.
İki kral.
Bir kral.
İki krala bu arada inanamam.
3 kral.
Ya siktir git ver şunu ya. <laughs> Ya amcık ya. Ya amına siktiğim ikisi de bendeydi.
Semo kaç oldu? Semo 3 olmadı
2.
İkiyim ben, ikiyim.
mı oğlum?
Bir daha Arda da açmayacağım. <laughs>
Oo şey.
Oğlum ben jelibon yiyordum lan o elde.
<laughs> Ya burnuna sokacaktım ya. <laughs> Çaresiz.
Ne oldu?
Amına koydum şapırdatma.
3 az.
<laughs> Aç bu arada.
Biraz.
İki tanesi bendeydi zaten ama.
Dostum iki az.
Biraz da benden.
Biraz da benden.
Son az. Ananı götür. <laughs>
2-1-1.
Ne niye mesela niye yara?
Amına kodum bir şapırdatma artık sikeceğim seni ya.
Harbi kunduz gibi ya piç.
Oğlum tırnağını kulağıma geçirdin ya.
Kanka şunu da özür dilerim kardeşim.
Kanamış mı?
Ama şapırdatma sikerim seni.
Tamam. Kanka bir espri buldum. Fakir adam ama biz belki kuru fasulye yiyip osurarak ölmüş.
Bu bilmiyor. Bu anlamadı.
Mal mıyız hocam?
Mazisi var hocam.
Yıl 2017. Aman sikeyim.
Kız.
Kız mı? Oo 5 kız.
Oo 8 kız.
Hepsi benden amına koyayım çocuğu.
Ya anasından.
Başlıyorum bir kız.
İki kız.
3 kız geldi.
Oğlum iki kız ben attım zaten. Üç kız nasıl oldu olsa?
Evet oğlum hadi.
Açsana amına kodum.
Lan yalan yalan.
Kolpa mı lan? Şş, kolpa mı?
Lan kolpa.
Riske girmeyeceğim.
Malsın.
Bunda as var. As atacak şimdi sen aç onu. Vallahi adam yalan ya.
Kesin aç bence.
İki kız.
0 kız var bunda. 0 kız.
Bir kız.
Amına.
Bir kız. Sıfır kız.
O ilk attığın kolpaydı değil mi? Şimdi bak doğruyu söyle.
Sike sike kız diye atacağım. Atın.
Ya bana girecek ya sana girecek her halükarda.
Bence aç bu arada. <laughs> Ne ayağını sikeyim yapma şunu.
Kaç kız dediydin sen?
Bir kız. Oynayın.
O neydi ya?
Oğlum o kız mı?
<laughs> Evet güzel.
Vodkayı kap gel. Vodkayı kap gel.
İçecekle geçeyim mi?
Şurada.
Hayır oğlum. Şat atacak. Getir getir. Benim vodka da bittiydi.
Yarrak gibi olacak ya. Benim o yarrak. Yeter yeter.
Okey.
Ben şurada bırakıyorum.
Bir bardak dolusu değil mi?
Ananın ananın.
<laughs>
Yarısı amına koyayım. Bak.
Yeterli.
Göster kameraya. Oğlum doldur biraz daha ya.
Yeterli oğlum.
Oğlum yeter yeter yanacak ya.
Tamam tamam harbi.
Tamam hadi hadi tamam hadi ya.
Tamam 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 tamam.
Bak beni götümle sikin şu kadar içmem.
Bu mu? Direkt seç.
Ben de içmem.
Evet.
Ben içmem zaten.
Tamam limonatayı da ver üstüne limonata iç.
Hayır hayır. Ha.
Lan içeceğim amına koyayım üstüne.
Üstüne direkt tepene dik. Direkt tepene dik.
Niye tepeme dikiyorsun oğlum?
La oğlum bardakla uğraştırma ya.
Ya siktir et tamam dökerim.
Bardakla uğraştırma.
Tamam hadi işte ben koyacağım.
Siktir et tepki de vermedi.
Lan amcık o kadar niye dolduruyorsun? Ne yapıyorsun amına?
Üstüne vodkayla doldurursun.
Yok kanki yeter.
<laughs> Getir o Sprite'i getir.
Okey hadi.
Sprite'i getir. Yarrak hiç tepki vermedi ya.
İlk fireyi Semo verdi.
Ne yapayım kanka amına koyayım?
Ben bir sardım o.
Ne soğumuş gerizekalı, dolaptan çıkardım. Baksana şuna bir.
Soğumuş mal işte.
Ne bekliyorsun? Dolap soğutuyor ya.
Ha sen.
Amma bu. Pardon.
Bu elim niye kaldı?
Özür dilerim. 4 tane değil mi? Ben biraz fazla da atabilirim arada.
Arkadaşlar kız. Kız. Arkadaşlar 4 tane kız.
Ne lan?
Ha siktir git. Arda bas.
Aç Arda aç.
Kız mı?
4 kız attı Arda.
Vallahi yalan. Vallahi yalan. Arda bas.
İki besteyle mi oynuyorum?
Arda bas.
İki besteyle mi? Doğrudur o zaman oğlum. İki tanesi de bende çünkü.
Kafanı sikeyim.
Çünkü 4 tane de bende dostum.
Kolpa.
Bas.
Kolpa.
Aç.
Kolpa dedi. Kolpa dedi. Aç.
Kolpa aç oğlum.
4 tane açıyorsun. 1, 2, 3 ve 4.
Aç. Götünde patlar.
Maşallah.
2 oldu bu.
Öyle sayıyoruz mu amına koyayım?
Evet.
Sen içiyor musun?
Yok ondan almayacağım ben ya, sağ ol. Bundan alabilirim ama. Şuraya kadar koyar mısın? Çok koymuş olabilirim. Yarrağı yiyebilirim ben.
Buradan o malum kişiye sesleniyorum. Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Oo, hadi beyler oynayın amına koyayım. Dörtlü koyma var amına koyayım.
Sana kardeşim, sana ne amına ne?
Bir dahaki round gelirse ne olacak?
Sikim Sonic.
Kerim lan seni.
Kendi kendine şey.
Bas geçiyor.
Değil mi o?
Evet, J Joker amına koyayım.
Şey Joker değil oğlum, manyak mısın?
J ney başka?
Ey bacak amına koyayım.
J Joker.
J bacak.
Joker işte.
Ha bacak da deniyor, Joker de deniyor.
Abi Joker başka.
Al o zaman bir bacak
Joker.
Joker de Joker yazıyor.
ya, bir bacak ya, hadi ya.
Joker'de Joker yazmıyor mu?
Bir bacak.
Joker'de Joker yazıyor işte.
Bacak. <laughs> Kanka bir tane bacak.
Bu benim mi lan?
Evet. Bas ya şuna.
Ya sikerler ya, ben bir olmak istemiyorum.
Neydi?
Az.
As.
As neydi ya?
Başla.
Allah Allah.
İki as. Kol olur buradan değil.
Ha ben iki as.
Biraz.
Biraz.
Salak. Yalan söyleyeyim Bora.
Sen bilirsin.
Tipe bak.
Poker face alan işleri mi diyorsun?
<laughs> Getirdim getirdim.
<laughs> İç lan amına kodum.
Bardağım dolu. Bir daha.
Bu arada Asatan GK var.
Oo beyler bir şey, bardağım dolu, böyle bir şey yok.
Bardak yok.
Zaten GK var.
Beyler bardak getiriyorum.
Bitir bitir.
Ya yarak gibi tadı var ya.
Böyle bir şans yok. Kaybetmeyelim.
Bu bana dediğim miydi lan?
Ha? Ben sana dedim. Oğlum acıyor. <laughs>
Sazmaz takılırım dedim ya, doğru mu?
Kusacağım şimdiden.
Oğlum efkarlanıyorum, gidin lan.
Bitirme, sikerim seni. Ben de içeceğim.
Yeter.
O ne lan?
<laughs> Var var dibinde var.
Hayır hayır.
Ben dur diyeceğim, bana gösterme. Baba benden az ama.
Tamam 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 tamam.
Senden bir zahmet fazla. Ya ananı zaten fazla koymuşum ya. İstedi beklenenden fazla oldu.
Tamam hadi.
Hadi hazırlıyorum ben.
Arda bunu şatla sana 100 lira.
Bunu şartla bana 100 lira veriyor musun?
He şaka yarram. <laughs> Sana 10 lira veririm sen siktir.
Bana 200 lira ver, şatlayayım onu.
Siktir git.
İçtikten sonra koyayım mı?
Lan zaten 200 liram var.
Biz kaliteyiz.
Onu da sana vereceğim zaten vodka diye.
Kaliteyiz. Hadi kardeşim.
Hadi içtikten sonra.
Hayır lan. İç iç hadi. Boş yapma, sikerim seni hadi.
Ağzını temizlemek istersen buradayım.
Ver şeker ver.
Vereceğim.
Oo!
Bundan istesene, bu daha alkollü.
Kameraya bak kameraya. Götoş.
Kolonya.
Rahatladım.
Ne var?
Mesaj C de böyle içiyor.
Bir şey. Onu çıkarım seni. Bardağım var çıkarım.
Mal.
Ya amına koydun Sprite'ini ya.
<laughs> Sadece Sprite değil.
Benden başla. Başlıyorum. Bir kral.
Bir kral.
4 kral.
<laughs> Bu imkansız bir şey bu.
Aç ve iç dost.
Kral.
Bir kral.
Bir kral. E abi ben de bunu diyordum.
Pas.
Sen de. İki kral.
Ben bu tur içmiyorum işte.
Bir kral.
Kesin kolpa.
Kolpa.
Bence de kolpa.
Kolpa bu arada. Net kolpa.
Gerçekten iki tane.
<laughs> İki oldun yarrak sen, hadi oynayın bakalım.
İki oldu. İki de senin. Bok içmezsin.
Nasıl girdim? Ben içmem bu arada dedi.
İçeceksin ki sike sike içeceksin.
Bağlarız seni buraya.
Oğlum ateşim çıktı amına.
Harbiden seni var ya burada çatır çatır sikeriz. Ekin odasında dolabında bebek yağı var.
Kart sayısı mı azalttı mı?
Doğru.
Götünü yağlıyor. Anam zamanlarında.
Kendi gözü.
<laughs> Öbür türlü çok acıtıyor lan.
Rahat ama. Aa, Pozi.
Hadi oğlum.
Yalama bir daha.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamadın dayımdan. Hadi lan.
Ya.
<laughs> Eyvallah. Bir kız. Ne yarra.
Bende mi sıra? Bir kız.
İki kız.
Ta salak amına koyayım kolpaydı.
Kolpa muhtemelen ama iki kız.
Kolpaydı. 3 tane az attım.
Sen ilk başta bir mi attı bu? Şimdi ben Ekin'in beynindeyim şu an. Tamam mı? İlk başta biri attı. Bir dedi. Bir tane var dedi.
<laughs>
Dedi ki iki.
Bas bas.
Şimdi bas bas deyip gülüyor, tamam mı?
Dostum bende bir tane kız var.
Ama kolpa olduğu şuradan belli.
Yapma.
Keçi sakallarından. Bak yapma deyip beni bak.
Oğlum açıyoruz lan aç hadi.
Açıyor musun?
Baydım.
Açıyor musun?
Açıyorum.
Lan yarrak kafa.
Ter atmış.
<laughs>
Neyse bir olduk bakalım, hadi bakalım.
Bir oldu. Sonuncu da kızdı lan.
Yedi bir de amına koy.
As demiştim. As bir tane.
Bende değil mi? İki az.
Kolpa, net kolpa. Net kolpa, güven.
Arda bu arada harbi kolpa sıkıyor ya.
Biraz.
Oğlum ben.
Kolpa. Kolpa.
İki az.
Kolpa da ben biraz diyorum.
Ben de biraz diyorum.
Az.
Kesin kolpa bak, yemin ederim kolpa.
Az.
Kolpa.
Bas.
Bir.
Bir mi? Ha bir no.
Oo! Oo!
Yarram kolpaymış.
Bana ne amına?
Aman aman.
Arda kim şu an? Lan mal Arda'ya vursana.
Arda ben vurabiliyor muyum?
Ben vuruyorum lan.
Şöyle kartak bu sefer de
Ben de
Oğlum lan.
sen vur amına koyayım artık.
aynen ben de vurabiliyorum yani. Kardın mı?
Ne? Bunlarla karmak lazım.
Bunlar ne?
4 kral amına koyayım.
Bir kral.
Şu 4 kral kolpasını sen gerçekten yedin mi amına koyayım?
Kolpaydı bu arada ya.
Adam başta attı ve kurtuldu amına koyayım.
İki kral.
Baba 4 astı biliyor musun?
Al kanka 4 kral amına, 3 kral.
Al kanka 3 kral.
3 kral kanka. Bunu yersen topsun amına koyayım.
Niye bastın ki yaram?
12 tane kral atıldı amına koyayım.
Açman lazım. Açman lazım baba.
Kolpa değilse...
Bir kral.
Açman lazım. Oğlum oyun bitti, açman lazımdı.
Evet.
Öyle mi?
Nasıl olacak amına koyayım?
Bu da bir kral.
Yani bu da bir kral amına koyayım o zaman.
Alo.
Ha bitmemiş, bu da var oğlum.
Alo.
Bir kral.
Bir kral. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi amına koyayım?
Efendim gitar çalış.
Al. İki.
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi?
Niye açmak zorunda olayım? Bunda kart varmış hep. <laughs>
Baba ben bilmiyordum. 4 atmadın mı lan sen?
3 at. Çok saçma espri Ya bu yarra mal amına koyayım.
Tamam. Hangi parça bugün?
4 kral.
Kart mı attın lan?
Oğlum yanıyor yanıyor.
Ha?
Ya yarrak gibi şarkı açmış.
Fulle fulle bu en sevdiğim.
Lan benim telefonum.
Oğlum alsana kartı.
<laughs>
La kart.
Oğlum.
Aç aç.
İkinin değil mi?
Lan ne ara story attın amına koyayım?
Ya sikeceğim seni.
Tamam bir daha bir daha bir daha. Hikaye mi?
Aman ne gidiyor?
Ben hatırladım bunu, hatırladım.
Sevi.
As.
Sevi.
Kız dedin amına koyayım.
Oo maşallah.
Başlıyorum arkadaşlar.
Oo 4 as beyler.
Ben başlasaydım.
Ananı sikeyim.
Ben başlıyorum. 2 kral.
Ben de mi?
As dendi amına koyayım.
Kral mı? Azat.
<laughs> Çok da yarrağımda.
Açsana amcık 2 kral diyor adam.
Bak adam azat dedi.
Çok da yarrağımda. 2 az.
<laughs> Yarrağıma bak amına koyayım.
Amına koyayım.
Salak.
2 as.
Vallahi kolpa gördüm.
İki az.
Biraz.
Ya sikeyim ya.
2 az.
Kolpa. Harbi diyorum kolpa bas. Bas.
Senin götünü sikeyim.
Mal.
<laughs> 3. 3 oldu. 3 oldu.
<laughs> 2 oldu da 2 oldu.
Kur'an çarpsın 3 oldu.
Vallahi 3 lan 3 3.
Sikeceğim benim bak. Ben grup.
3 oldu.
Hazır mısın kardeş?
Sana bir kitlek de bitsin amına koyayım yeter.
Yok baba son el. Herkes sıfır son el var mısınız?
Ben zaten sıfırım.
Ben de birim.
Hala sıfırım lan abi.
Ben de birim.
Arda ikisin, sikerim seni.
Arda ikisin evet.
Bu piçe bir kitleyelim ya.
Kitleyelim.
Harbi oğlum buna bir. Basmıyorsun ki yara kafa.
Hadi başlayalım.
Ya kalmış dibinde. Azıcık.
Düşük. Mal olmam lazım.
<laughs>
Piçe içirip sonra sikmek lazım.
Lütfen bak. Şöyle dağıt da sen vur bunu amına koyayım. Bu yarak vurmuyor.
Böyle.
O gay.
Oo.
Meksika dalgası değil miydi lan?
Şimdi.
Benim dalga.
Yarrak gibi oldu. Çok rastgele.
<laughs> Beyler bu mal onun götünü kameraya çeviriyor.
Ben benim yüzümü yıkasam.
Acaba ne zaman şişeyle Arda'yı döveceğiz? Şimdi mi?
Kanka saat 5.
Sen mi?
Evet.
Ya amına sikeyim.
Zaten bize 4 tane olma ihtimali çok düşük.
Ne?
Amına sikeyim.
<laughs> İşte.
Hayır hayır.
Ne kattı amına koyayım?
Salak bilerek sordu çünkü gerizekalı mal.
Dur dur mal, ne yapacaksın?
Amına sikeyim. Yok.
Ha okey. Bir an çok doldurur sandım.
Yeter yeter amına sikeyim.
Kameraya doğru dönsene.
Az lan az.
Siktir git oğlum, yeter o.
Az zaten az.
Yok aç da.
Kameraya doğru dön. Kameraya dön lan, kameraya dön hadi.
Dur.
<laughs> Lan amcıklar.
Oh.
Hayır sikerim.
Dur gerizekalı.
Hazır mısın? İç iç hadi.
Ben içmek istemiyorum abi.
Ya yapacak bir şey yok.
İç hadi.
Tamam abi bu size yeter ya.
Dur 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 dur. Dur hayır dur.
Yapma. <laughs> Güzel oldu.
Dur dur hayır bir saniye.
Hayır oğlum. İçmem bu arada, hayır.
Evet evet.
Hadi hadi hadi.
Ha hadi ya.
Kameraya kapat.
Oğlum mal benimki açık zaten.
İç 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 iç.
İçelim bitir. Bitir onu. Dibi var.
Kameraya bak.
Yazık ya, çocuğun içi yandı amına koyayım. Tamam, videomuzu da çektik.
Tamam hadi ya manyak.
Kusuya git, onu çekmeye git.
Gözüküyor gözüküyor.
Kapıyı aç.
Merhaba sayın bezmenler.
Zoom nasıl baba? Şuradan bir ananı sikeyim, dur yapma.
Kanka çevirebilirsin tekerleği. Zoom atıyor.
Lan. Ekin'e özel bir zoom atıyorum. Oraya çekemedim ya, zoomluydu. <laughs> Dur Ekin'i çekeyim. Oo beyler. Seksi bir adam.
Arkanda neler dönüyor biliyor musun?
<laughs>